Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir TYT bir AYT sorularına güzel bir TYT, güzel bir optik sorusuyla devam ediyoruz. Levent Bey evinde yaptığı bir deneyde bir masa üzerindeki masa dik olacak şekilde iki eş parçadan oluşmuş düzlem ayna ve aynanın karşısına da yanan bir mumu yerleştiğinde mumun aynada eşit boyda düz bir görüntüsü oluşmuştur. Aynaya K noktasına bakan Levent Bey aynadan mumun tamamının görüntüsünü görebilmektedir. Levent Bey'in oğlu düzlem aynanın kesikli çizgiyle gösterilen yerden ayrılan üst kısmını masadan alırsa 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar olayı biraz da mini konu anlatımıyla renklendirelim. Arkadaşlar K noktasına Levent Bey, yani gözümüz burada ve mumun da arkadaşlar toplam boyunu h kadar diyelim. Peki mumun düzlem aynada görüntüsü nerede, nasıl oluşur? Arkadaşlar düzlem aynada görüntü her zaman simetrik, sanal ve aynı boyda olur. Düzlem aynaya mumun arkadaşlar düzlem aynaya uzaklığı D kadarsa arkadaşlar simetrik aynı boyda arka tarafta görüntü oluşur. Boyları aynı. Arkadaşlar uç kısmı yanan kısım burası, yine yanan kısmı burada olur. Kendisi h kadarsa görüntü h kadardır. Görüntünün özellikleri arkadaşlar düzlem aynada görüntü her zaman sanaldır. Sanal görüntüler daima düzdür. Ve arkadaşlar kendisi ne kadarsa boyu da o kadardır. Yani aynı boydadır. Peki şu an için arkadaşlar K noktasından bakan Levent Bey arkadaşlar yansıyan ışınların kesiştiği yerde görüntüyü görür. Peki arkadaşlar K noktasından aynı arkadaşlar bir ucundan şuraya gönderilen bir ışın aynı açıyla yansıma yapar böyle. Şu alt tarafa da gelince aynı açıyla yansıma yapar böyle. Yansıyan ışınlar arasında mum kaldığı için mumun tamamını Levent Bey görebilir. Peki arkadaşlar şimdi sorumuza gelelim. Levent Bey'in oğlu düzlem aynanın kesikli çizgiyle gösterilen üst kısmını alırsa. Arkadaşlar üst kısmını aldığımız anda görüntünün sadece üst kısmı değil yine arkadaşlar mumun görüntüsünün tamamı oluşabilir. Arkadaşlar buradaki aynanın boyu görüntüsünün arkadaşlar boyunu etkilemez. Yani üst kısmını kesince sadece üstte görüntü olur. Alt tarafta görüntü olur. Üstte görüntü olmaz. Yanlış olur ki bunun ispatı alt taraftan geliyor. Arkadaşlar şurada bir cismi olsun, kendi boyunda değil daha küçük olan bir ayna olsun. Peki bu cismin görüntüsü aynada nerede nasıl oluşur? Kendisi iki birimken görüntü yine iki birim olur mu? Arkadaşlar yansıyan ışınların kesiştiği yerde görüntü oluşur. Şöyle ki arkadaşlar buradan gelen ışın çapraz gelen aynı çaprazlıktan devam eder. Şuraya gelen bir ışın da aynı yerde nasıl gelmişse öyle gider. Işınların kendileri değil uzantıların kesiştiği yerde görüntü oluşur. Şunu uzatsam burası, arkadaşlar bunu uzatsam burası.
Arkadaşlar ilk cisminin düzlem ayna küçük olmasına rağmen görüntüsü oluştu. Görüntüsü oluşur her durumda ama aynanın ebatlarının değişmesi görüş alanını tabii ki etkiler. Peki arkadaşlar yine aynanın üst kısmını kesince yine arkadaşlar mumun aynı boyda arkadaşlar görüntüsü oluşur. Bunun da mantığı üst kısmından gelen ışınlar alt kısmına vurur gider. En alta da gelince aynı şekilde yansıma yapar. Yansıyan ışınlar yine kesiştiği yerde, uzantıların kesiştiği yerde görüntü olur. Aynanın ebatının bir önemi yoktur. Peki buna göre hangileri doğrudur? 1. Levent Bey mumun üst kısmından bir kısmının görüntüsünü göremez. Peki arkadaşlar Levent Bey'in görebildiği üst kısmını alınca üstten gelen arkadaşlar nasıl gelmişse öyle gider. Alttan gelince böyle gider. Arkadaşlar Levent Bey'in görüş alanı bu kadardır. Üst kısmını göremez ama alt kısmını görür. Birinci ifademiz doğru. 2. Mumun üst kısmının görüntüsü oluşmaz. Arkadaşlar mumun üst kısmının görüntüsü oluşur ama Levent Bey üst tarafta aynı olmadığı için göremez arkadaşlar. Bu ifademiz yanlış. 3. Levent Bey mumun alt kısmının görüntüsünü göremez. Levent Bey alt kısmının görüntüsünü görür. Arkadaşlar alt kısmında herhangi bir işlem yoktur. Üçüncü ifade yanlış. Cevap şıkkı yalnız bir A'dır.